Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizin için güzel çıtı pıtı bir model bugün yapacağım. Model bezimde. Model bezim gül kurusu. Renklerim yeşil, fıstık yeşili, kahverengi, gül kurusu kök, kök yerine koyacağım arkadaşlar. Turuncu, kök yeşili. beş tane rengimle bugün çalışacağım sizler için. Arkadaşlar birkaç tane modelimi yaptım. Bir iki tane de beraber yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlayalım bu ara yollarına. Şimdi üç tane pırpırımı yapmıştım. Üstüne modelimi yapmışım. Şimdi aynı zürafaya batırayım arkadaşlar. Yandaki zürafaya. İki tane zürafa yapayım. Bir, iki. Birinci zürafama bir, iki, iki zürafa yapayım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç. İki tane bırakayım, üçüncüye batırayım. Geçiş yapayım. Böyle büyük bir zürafa bırakacağım arkadaşlar. Bunun gibi yapacağım. Ara yolları böyle. Şimdi ikiyi bıraktım. Üçüncüye ipimi bağladım. Şimdi geri dönüş yapacağım. Aynı zürafaya batırayım. Üstüne böyle alayım. İki katlı olsun ki güzel dursun arkadaşlar. Böyle. Şimdi böyle sıkı yapayım. İçine gireyim. Dokuz kere böyle zürafa yapacağım. Böyle düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, altı, yedi, sekiz, dokuz. Böyle. Böyle oldu. Şimdi bu zürafaya batıracağım. Böyle. Arası hep böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bir zürafa yapayım. Bir zürafa daha yapayım.
Zürafanın içine gireyim. üç tane pırpır. bir, iki, üç. üç tane pırpır. Model bu. Kolay zaten. Yine bu pırpırı yaptığım yere, bu zürafaya geleyim arkadaşlar. Buna bir düğüm atayım. Şimdi iki tane zürafa yapayım. Bir, iki. İki zürafa yaptım. Bir, iki, üç. Üçüncüye batırayım. Böyle büyük bir zürafa bırakayım. Dokuz tane düğüm içinde olacak arkadaşlar. Ona göre ayarlayın. Böyle. Bu ipimi keseyim, geri döneyim. Bitti ip. Arkadaşlar ipimi taktım. Şimdi buraya bağlayayım ipimi. Geri döneyim. Bu zürafanın içine gireyim. Böyle. Şimdi dokuz kere bu zürafanın içine gireceğim böyle. Düğüm yapacağım. Küçük zürafalar yapacağım arkadaşlar. Minik. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi buna, bu zürafanın içine gireceğim. Böyle. Şimdi bir zürafa yapayım.
İkinci zürafa. Birinci yaptığım zürafaya geri döneyim. Üç tane pırpır. Bir, iki, üç. Şimdi bu zürafanın içine gireyim. Yandaki zürafaya gireyim. İki zürafa yapayım. Arkadaşlar yöntem ben böyle hepsi. Bunlar benim için yeterli. Zaten daha önce de yapmışım. Bir de modeli göstereyim. Arkadaşlar alt yollarını yaptım. Şimdi bu güzel şeyler yapacağım. El gibi duruyorlar arkadaşlar. Parmak gibi. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Çıtı pıtı. Şimdi üsttekini de yapayım. Üstteki modeli. Dört renk koymuşum arkadaşlar. Şimdi yine sıra yeşile geldi. Bunu yapacağım. Bu rengi burada yapacağım. Arkadaşlar buraya kadar izlemişseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olun ki anında video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Böyle ilk pırpıra taktım arkadaşlar. Bir pırpır, küçücük bir pırpır yapacağım aynı yerde. Böyle küçük pırpır. Böyle ya, yandaki pırpıra takacağım. Zürafa yapacağım. Küçük zürafalar. Yine onda da bir pırpır. Küçük pırpır. Yine bu buna geleceğim. Son pırpırıma. Onda da küçük bir pırpır yapacağım. Böylece üç tane küçük pırpırım oldu arkadaşlar. Şimdi bu tarafa geçiş yapacağım. İpimi böyle getireceğim. İpi hiç fazla tutmayın arkadaşlar. Güzel durmaz. Böyle yetecek kadar. Şimdi bunun başında iki pırpır yapacağım. İki tane pırpır. Böyle bir, aynı yerde bir pırpır daha.
Böyle iki pırpır oldu. Şimdi buraya geçeceğim. Öbür pırpırıma. Bir zürafa. Ama küçük bir zürafa. Şimdi yine bir pırpır. Aynı yerde yine bir pırpır. Böyle. Yine buraya geçiş yapacağım. Sondaki pırpıra. Yine pırpır. Bunda da iki pırpır. Böyle. Böyle. Elimle de düzelteyim. Keseyim arkadaşlar. Böyle oldu. Öyle çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle. Çok çıtı pıtı oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Bir de böyle göstereyim. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun ki her video attığımda anında haberdar olarsınız arkadaşlar. Böyle. Ben çok beğendim. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.